Orada bile e, международный лагерь ya da halqara tabor dediğim vaqıt birisi düşünmesin ki orada evler qurulmış ya da bilmeyim kerekli bütün şartlar yapılmış, yoq. Orada çadırlar. Bu çölün ortasında çadırlar ve nasıl bu bizim çadırlarımız var edi, biz Qırımğa qayttığımız vaqıt, orada su ketireler arabalarnen, orada kanalizatsiya yoq, orada ilâclar yoq.
Hı hı.
İşte orada hepsini olarnı topladılar, aşağı yuqarı yetmiş beş seksen var orada. Çoq ülkelerden, bütün ülkelerden, Avropa ülkelerinden, Özbekistandan, Qırğızstandan, Kavkazdan, er bir yerden ve devletler kendi vatandaşlarını oradan almağa areket yapalar. Ukrainada da bizim e, işte bu inisiyatifimizden bizlerle beraber, meclisle beraber bu işler başladı. Ama hakimiyet, hakimiyet deñişti, e, iktidar deñişti ya da власть поменялась, Rusça diyen gibi ve biraz soğudu ve o sebepten men evelde mecliste bunu elbette kerek vakitte esabatlar verir edik.
E, añlayım. Hı hı.
Adamlar bunu bilirler, akrabalarından bizler bağ tutayıq. Ama böyle medyalara biz bunu çok anlatmaz edik. Çünkü birinciden oradaki bu Suriye'deki olan kadınları ve onların balaların güvenliğini düşünüyor. Çünkü e, orada orada da işte bu e, taburunu idare etken e, Kürt e, örgütleri, e, отряды курдских повстанцев. Ve e, orada da bazı zorluklar var. Ama şimdi mecbur oldum medyalara bunu anlatmaya ve sağ olsunlar bakan Ukrayna gazeteciler bu mevzunu e, objektif şekilde, doğru şekilde anlatalar.